Ya size bir şey soracağım. Dedemin ailesi büyük vizyonsuz değil mi ya? Ha? Yani böyle 5 yıldızlı otel konforunda bir evde yaşıyorlar ve ben eminim şu hamamı bir kere yakmamışlardır bak. Bir kere.
Yok ya, ben ilk geldiğimde girmiştim, yakıyorlar.
Allah! Pardon, pardon. <laughs> Ama bu sefer tüfeğin de yanında değil. Ne yapmayı düşünüyorsun?
Mahir senin ne işin var ya burada?
Sakin ol Canfeza. Bilmiyordum burada olduğunu.
İnsan kapıyı çalar.
Özür dilerim ama gelir gelmez hamama atlayacağını düşünmedim Canfeza, pardon.
Mahir arkanı dönsene. Niye bakıyorsun?
Tamam.
Canfeza, senin burada anıların var galiba. Ha?
Ay ne anısı ya, saçmalama. <laughs>
Var bir şeyler yaşanmış, söyle.
Hayır bir şey yok, saçmalamayın.
Ay ketumdur bu ketum ya. Kessen söylemez.